Kurgu ne kadar gerçektir? Kurgu şu kadar gerçektir. Sizin deneyimlediğiniz şeyler kadar gerçektir. Çünkü kurguyu yaparken, özellikle bir edebiyat eseri yaratırken ya da edebiyat eseri yaratmanıza da gerek yok. Profesyonel bir şey olmasına gerek yok. Sadece bir kompozisyon bile yazarken, lisede hepimiz yazdık kompozisyon. Ya da aklımıza geldi, böyle bir şiir okuma alışkanlığımız var ve aklımıza güzel sözler silsilesi geldi. Bunlardan bir şiir çıkardık ortaya. Bunu bile yaparken ya da sevgilinize güzel bir iltifatta bulunacakken bile siz yaşadığınız şeylerden, duyduğunuz şeylerden, tükettiğiniz şeylerden referans alırsınız. Bu referansın sonucunda da kafanızda bir kombin yaparsınız. Bu kombinden sonra ortaya kurgu bir şey çıkar. Fakat referansı yaşantı, kurgu çıkar ama referans yaşantıdır. O yüzden kurguyu biz yaşantıdan ayıramıyoruz. Edebiyatçılar olarak ya da edebiyat dünyası olarak. Yani bunun hakkında çok fazla tartışma var. Lakin kurguyu yaşantıdan ayırmak çok da mümkün değil. Çünkü dediğim gibi yaptığınız kurgu yaşantılarınızdan elde ettiğiniz verilerle yaptığınız kombinlerdir aslında. Aynı uzaylı filmlerinde bir uzaylının işte kafasının olması, bacaklarının olması, kollarının olması gibi. Değişik olabilir, farklı olabilir. Normalde gördüğünüzün çok farklı bir şey olabilir. Fakat sonuçta bacağı vardır, sonuçta kafası vardır, sonuçta gözleri vardır. Burnu eklemezsin, burnu çıkartırsın ama gene de insan suretine benzer. Yaşantıda gördüğün şeylerin suretine benzer. Ki böyle yapılmasının sebebi de tüketilebilmesi olmasıdır. Yani tüketilebilir olmasıdır. Şimdi herhangi bir üründe, İngilizce'de relatable denir. Herhangi bir ürünle bağ kuramazsan, bu bütün her şeyde geçerlidir bu arada, genel satışta da geçerlidir bu. Herhangi bir ürünle bağ kuramazsan bir ürün alamazsın. Alacağın ürünle bir bağ kurman lazım. Bir fayda ilişkisi kurabilirsin, duygusal ilişki kurabilirsin. Edebiyatta da geçerlidir bu. Filmlerde de geçerlidir. Yazılı her şeyde geçerlidir bu. Parayla satın aldığınız hemen her şeyde geçerlidir. O yüzden edebiyatta da geçerlidir. Bunu da düşünürler. Yani herkes sanat olsun diye kitap yazmıyor arkadaşlar. Bazıları satmak için kitap yazıyor. Ki görüyoruz zaten kişisel gelişim kitaplarından. Onları da önermiyorum. Bence hiç okumayın. Çok zararlı şeyler. Kafanızı boş şeylerle doldurursunuz yani. Kişisel gelişim kitapları açısından. Hoş değil yani. Ben önermiyorum. Konu bu. Kurgu edebiyatta yaşantıdan ayrılmaz. Yaşantın ne kadar zenginse kurgun da o kadar zengin olur. Çünkü yaşantından ne kadar çok veri edinebilirsen kurguda da değiştirebileceğin o kadar çok detay olur. O yüzden güzel bir kurgu yapmak istiyorsanız bolca yaşamanız gerekiyor.